Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Büşra. Bugün sizlerle BEAULİS'in bu yeni çıkardığı kocaman paleti deneyeceğiz. Bendekinin rengi 281 Day to Night. Day to Night demesinin sebebi bence hem içinde günlük renkler var hem de içinde daha böyle geceye özel renkler var. Bugün ne kullanacağımı bilmiyorum. Kediler kavga ediyor. Başlayalım artık videoya. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Paletin fiyatı 38 küsür bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum ama öyle bir şeydi. Onu da söylemiş olayım. İlk başta cildimi nemlendirmekle başlıyorum. Palet o kadar ağır ki. Yani şöyle kaldırdığınızda bildiğiniz palet ağır. Ve gerçekten de BEAULİS'in bence çıkardığı en kaliteli palet bence. Çünkü gerçekten de nasıl söyleyeyim size. İçinde çok güzel renkler var. İlk izlenim olarak bu arada bunları söylüyorum. Hiç denemedim. Birlikte deneyeceğiz. İçinde farklı renkler de var. Mesela farklı olarak morumsu bir renk var. Yeşil, mavi. Mavi gerçi şeyde de vardı. Paletinde daha vardı. Ama genel olarak BEAULİS'te pek böyle renkler olmuyor. Ve içinde kaç tane renk var? 4, 8, 12, 16. İçinde 24 tane renk var. Bence bayağı fazla renk var. Şimdi cildimi kapatacağım. Cildimi Wet n Wild'ın Photo Focus kapatıcısıyla hızlı bir şekilde kapatıyorum. Yalan söylemek gibi olmasın ama gerçekten direkt şeye geçmek istiyorum. Bu palete geçmek istiyorum. Gerçekten nasıl bir palet olduğunu çok merak ediyorum. Pigmentleri nasıl? Bir de hani gerçekten ağır. Böyle kaldırdığınızda bayağı bir ağır bir palet. Hani kaliteli duran bir palet. Bakalım göründüğü kadar kaliteli mi? Birlikte deneyeceğiz. Şöyle üstten hafif bir cildimi kapatıyorum. Hızlı bir şekilde, çok kapatmayacağım. Öyle üstten. Sadece fondöten sürdüğümde belli olmaması benim için yeterli. Fondöten olarak da Essence'in Stay All Day fondöteni kullanacağım. Böyle birazcık. Artık bu arada fondöteni çok almıyorum. Benim pek elimin ayarı yoktu. Belki izlediyseniz daha önceden bilirsiniz. Pek böyle ayarlı gidemem. Patladan böyle çok fondöten sürerim. Artık daha kontrollü ilerliyorum. Burada bu çok sevdiğim bir fondöten. Çok uygun fiyatlı bir fondöten. Ve gerçekten de ciltte duruşu, kapatıcılığım falan gayet güzel bir fondöten. Öyle.
Bakar mısınız? Azıcık bir fondöten bile aslında ne kadar da işimizi görüyor. Gerçekten güzel dağıttığınız zaman. Kullandığım fondöten fırçası, Avon'un fondöten fırçası. Bende iki tane Avon'un fondöten fırçası var ve gerçekten ikisinden de çok memnunum. Bu böyle daha nasıl söyleyeyim, hareket kabiliyeti yüksek bir fırça, böyle yaptığınızda katlanıyor falan ama diğeri, onu da göstereyim. Burada bunları yıkamam gerek. Daha böyle sık kıllı. Bu daha güzel. Yani daha böyle dediğim gibi daha kolay hareket edilebiliyor. Şimdi az önceki cildimi kapattım. Kapatıcıyı kullanarak göz altlarımı birazcık aydınlatıyorum. Göz kapaklarımı da aynı şekilde. Çok ürün almayacağım. Çok ürün almak istemiyorum. Aslında ben bir önceki videomu izlediyseniz belki biliyorsunuzdur. BEAULİS'in bir yeni çıkardığı koleksiyon denedik birlikte. Aslında ben bu paleti daha önce denemek istemiştim ama koleksiyon olduğu için her an bitebilir, tükenebilir, koleksiyon raflardan kalkabilir diye bunu yani koleksiyon önce denemek istedim. Ama gerçekten bunu mu merak ediyorsun, koleksiyonu mu daha çok merak ediyordun diye sorarsanız eğer ben kesinlikle bunu daha çok merak ediyorum. Çünkü bu sanırım zaten hep kalacak diye biliyorum. Yani bu bir koleksiyon ürünü değil. Benim seçtiğim bu şekilde. Bir tane daha rengi var ama bence kesinlikle bu daha güzel. Şimdi Pretty'nin pudrasıyla bir göz kapaklarımla göz altlarımı sabitleyeceğim. Bunu yapmamın nedeni de bir önceki videomda yine unutmuştum ve bunu yapmadığın zaman gerçekten farın dağılımını göremiyorsun. Hani çünkü kapatıcının üstüne sürdüğünüz zaman böyle birazcık far dağılmıyor, yapışıyor kalıyor. O yüzden bu kez düzgünce sabitleyeceğim ki geçenki videomdaki sorunla karşılaşmayayım. Yani gerçekten paletin nasıl dağıldığını görelim. Kaşlarımı yapacağım şimdi. Kaşlarım için Maybelline'in galiba. Maybelline'in Brow Ultra Slim'ini kullanacağım. Mükemmel bir kaş kalemi. Yani gerçekten mükemmel bir kaş kalemi. Çok doğal dolduruyor. Çok hafif dolduruyorum. Sadece uç kısımlarını. Burada bunun bendeki rengini de hemen söyleyeyim. Bendeki rengim Black Brown. Ay pardon. Şöyle kaşlarımı yukarıdan tarıyorum. Hafif hafif. O sürdüğüm kalem daha homojen dursun diye.
Şimdi ben kalan makyajımı yapacağım. En son fara geçeceğiz. Birazcık aslında şu kısmımı da sabitlemek istiyorum. Şu yanak kısmımı, burun kenarlarımı ve hafif alnımın ortasıyla çenemin ortasını. Çünkü o kısımlar benim gün içinde çok yağlanma yapan kısımlarım. Çünkü cildim biliyorsunuz ki karma. O olana kadar dudağımda nemlendirmeyi unuttum. Hemen böyle. Renkli olduğuna bakmayın, sileceğiz bunu birazdan. Sadece şu an birazcık nemlendirsin istedim. Şimdi allığımı süreceğim. Allık olarak Beaulis'in Touch It'ini kullanacağım. Şöyle birazcık hafif yüzümü ısıtıyorum. Çok sürmeyeceğim. Şöyle birazcık. Yeter bu kadar. Şimdi allığımızı sürdükten sonra aydınlatıcı bilmiyorum. Galiba aydınlatıcı sürmeyeceğim bu videoda, bilmiyorum. Yüzümde bilmiyorum. Evet, 2 saatin sonunda sürmeye karar verdim. Aydınlatıcı olarak Show Your Mood paletindeki, yani pastelin bu palet. Bu paletteki aydınlatıcıyı kullanacağım. Daha şampanya renkli olan aydınlatıcıyı kullanacağım. Yani yukarıdaki aydınlatıcıyı kullanacağım. Şöyle birazcık şuralarımı hafif aydınlatıyorum. Yalnız fırçayı tutuşuma bakın. Artık gözlere geçelim. Daha sonra dudağı yapıp bitiririz. Şimdi ben bu renklerin hepsini bir kolumda denemek istiyorum. Önceki şu renkleri görün. Yani pigmentli olanlar da var ama genel olarak çok pigmentli değiller. Şimdi devam ediyorum. Diğer renkleri süreceğim. Sıra yeşilde. Diğerleri böyle. Birazdan deneyeceğiz zaten gözümde ama niye böyle peki? Alttaki son sıra mükemmel bu arada. Yani şu full sıra çok iyi. Şimdi size hangileri daha pigmentli, hangileri daha pigmentsiz söyleyeceğim. Şu ilk rengi bir sabitleme rengi olarak düşünebilirsiniz. Bunun pigmenti normal bir simli renk. Yani normal Beaulis'in diğer paletlerindeki gibi bir pigment var. Bu da normal bir sabitleme rengi olarak düşünebilirsiniz. Şunun pigmenti çok iyi bu arada. Şu simli olanın pigmenti çok güzel. Yeşilin pigmenti iyi değil. Yeşilin pigmentini sevmedim. Bunun da pek sevmedim açıkçası. Bu güzel. Bu güzel. Bu idare eder. Bu Bu güzel. Yeşili gene beğenmedim. Bu yeşil de güzel değil. Bu da güzel değil. Bu renk iyi. Pembe idare eder. Sarı çok iyi değil aslında bence sarı. Pembe de idare eder. Mavinin pigmentini hiç beğenmedim. Normal. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Alt sıra zaten tamamen çok güzel. O yüzden bence bugün alt sırayı kullanalım. Yukarıdaki pembeyi alıyorum. Üçüncü sıradaki pembeyle göz kapağımı bir ısıtacağım. Şöyle. Bakar mısınız? Pigmenti iyi değil demiştim ve bence iyi değil. Yani. Çok hafif bir pembelik veriyor. Çok hafif. Daha iyi beklemiştim. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şu iki rengi de denemek istiyorum. Buna kahverengi sürsek ne olur? Bence bir şey olmaz. Zaten bu bir deneme videosu. Şu kırmızıyı alıyorum. Ay bakar mısınız? Bu çok iyi mesela. Ben bunu çok sevdim. Bu kırmızıyı göz kapağıma oturtturuyorum. Şu kısımlarını dağıtıyorum. Kırmızının pigmenti harika mesela. Hayallerim yıkıldı. Gerçekten hayallerim yıkıldı. Çok umutluydum. Büyük fırçamla şöyle bir üstünü süpürüyorum. Evet. Aa, yakınlaşmadık. Neyse çok bir şey yapmadık zaten. Parmağımda şu moru sürmek istiyorum. Çok pigmentli değil gibi ama günlük makyajımda oluru var gibi düşündüm ben. Yani bir günlük makyajınızda bunu sürdüğünüzde bence olur gibi düşündüm. Birazcık daha atıyorum. Şunu da denemek istiyorum. Onu nasıl deneyeceğim bilmiyorum. Mesela buraya kahverengi nasıl olur? Yana da ne yapalım biliyor musun? Şu rengi size göstermek istiyorum. Parmağımı aldım. Yana da birazcık ondan sürelim, bir şey olmaz. Bakar mısınız? Bu renk çok güzel. Gözüküyor mu orada? Birazcık simli olduğu için belki siz görmüyorsunuz oradan.
Böyle süreyim, en sonunda karıştırayım bu arada. Şu an pigmentini görüyor musunuz? Görmüyorsunuz bence. Ama gerçekten güzel, ben bunu sevdim. Son olarak şunu denemek istiyorum. Çünkü bu renk çok güzel. Buna şuramız bakar mısınız? İşte pigment budur. Yani. Burama dokunduruyorum. Aynı fırçamla dağıtıyorum ki tamamen güzelce karışsın. Şöyle zaten hemen dağılıyor. Hiç beklediğim gibi makyaj olmadı. Maskaraya geçelim artık. Ben bu paleti yorumladıktan sonra maskarama geçmek istiyorum. Palet arkadaşlar çok ümitliydim bu kez. Hani çok sevmiştim. Aldığım için pişman değilim. Öncelikle onu söyleyeyim. Günlük olarak kullanılabilir ama siz şu an 7 renk falan dışında hiçbir renkten böyle tam bir aa çok güzel beni tatmin ediyor diyebileceğiniz kadar bir pigment elde edemiyorsunuz. Maalesef. 24 tane rengin belki 10-11 tanesi iyidir. Kalan 13 tanesi idare. Yani idare. Çok bir pigmentli değil. Özellikle ben yeşillerden çok umutluydum. Aa bakın şu an çok pigmentli oldu. Neden böyle? Böyle işte. Kullanılmaz mı? Tabii ki kullanılır. Çok kolay dağılıyor mesela. Çok basit dağılıyor. Bu çok güzel bir özellik. Ama daha pigmentli beklediğim için belki ben hüsrana uğradım. Birazcık tozutuyor ve çok pigment beklemeyin bence beni dinlerseniz eğer. Pigmentin maskaramı süreyim bir yandan. Pastelin şu maskarasını kullanacağım. Çok pigment beklemiştim. Gerçekten dedim ki hani o mükemmel bir pigment olacak ama alakası yok yani. Hiç beklediğimle alakası yok. Alt sıra güzel. Yeşil falan aslında ben bu paleti yeşil ve mavi için aldım. Çünkü genelde aslında Beaulis'in paletlerinde olmayan şey yeşil ve mavi. Ama yok yani. Bilmiyorum, beğenmedim. Çok beğenmedim yani. Ama kullanırım. İçinde güzel renkler de var. Kullanmam diye bir şey yok. İşte pembesini kullanırım, kahverengi simleri kullanırım, turuncuyu kullanırım. Turuncunun pigmenti bayağı iyi. İşte birkaç simli daha böyle soğuk kahveler var. Onları kullanırım. Ama çok bir şey beklemeyin lütfen. Tamam mı? Puan vereceğim bu palete. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 6 veriyorum. Yani.
Bence 10 üzerinden 6 veya 6,5 tam bu palet için. Maskaramı sürdüm. Dudağımı silelim. Ruj sürmek yerine bu Beaulis'in gloss'unu kullanacağım. Ben bu gloss'a aşık oldum çünkü. Böyle. Bendeki rengini, ay bu çok tadı da çok güzel. Bendekinin rengi 625. Ve dudağı çok iyi nemlendiriyor. Evet. Makyajım bu şekildeydi. Bu paleti de denemedik demeyiz artık. Arkadaşlar almayın diye bir şey demiyorum ama çok pigment beklentiniz yoksa karşılar sizin isteğinizi. Sizi gayet tatmin eder ama böyle baktığınızda çok pigmentli geliyor ya, ona kanmayın sadece. Onu söylemek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın arkadaşlar.